Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün etimek tatlısı yapıyorum arkadaşlar. Şimdi burada bir incir reçelinin çok güzel bir suyu vardı. Onunla bir ıslatacağım. Önce borcamımıza birkaç kaşık sıvımızdan döktük arkadaşlar. Alt kısmı da ıslansın istiyorum etimeklerimizin. Bu şekilde dizeceğiz. Arkadaşlar etimeğimizi ıslattık. Biraz bekleyecek. Şimdi muhallebimizi yapacağız. Burada 3 bardak kadar süt ilave ediyorum. 1 fincan şeker, 3 kaşık, 2 kaşık un, 1 kaşık pirinç unu ilave edeceğim ve bu muhallebi yapacağım arkadaşlar. Şekerimizi ilave ettik, unumuzu ilave ettik. Şu anda pirinç unumuzu da ilave ediyoruz arkadaşlar. Bunu bir güzelce karıştırıp pişireceğiz. İndirmeye yakın bir tatlı kaşığı tereyağı bırakacağız üzerine. Arkadaşlar muhallebimiz pişti. Bir tatlı kaşığı da tereyağı ilave ediyorum. Altını kapatıyorum. Az bir ılımasını bekliyorum. Ve etimeklerimizin üzerine dökeceğiz arkadaşlar. Biraz ılıdı muhallebimiz. Şu anda etimeklerimizin üzerine muhallebimizi döküyoruz arkadaşlar. Muhallebimiz güzel oldu. Rengi de tereyağından dolayı biraz sarımsı oldu. Hoş oldu. Etimek tatlımızın üzerini yapıyoruz. Bir paket krem şanti, bir pakette krema, sütle değil krema ile yapıyorum arkadaşlar. Ve içerisine gıda boyası katacağım, çok az. Renklendirmek istiyorum. Şimdi bunu bir güzel çırpacağız. Ve tatlımızı tamamlayacağız arkadaşlar. Rengimiz çok hoş oldu arkadaşlar. Bu krem şantimizi, renklendirdiğimiz şantiyi etimek tatlımızın üzerine döküyoruz arkadaşlar. Ve güzel bir şekilde yayacağız bunu.
Arkadaşlar etimek tatlımız hazır. Yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin, afiyet olsun. Yeni videolarımıza görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar.